İnsanlık tarihi boyunca adımdan en çok söz ettiren isimlerden biri olan Muhteşem diye anılan Kanuni Sultan Süleyman Varuhum, birçok özelliklerinin yanı sıra, hani mesela cihan çapında bir devletin 46 yıl başında bulunmuştur, dört lisan bilen bir entelektüeldir, hüküm sürdüğü alanda bugün 50 küsur devlet vardır. Hakikaten muhteşem. Bu ismi en çok hak edenlerden biri. Fakat bir diğer özelliği, bugün konu etmek istediğimiz özelliği, şairliği. Şairliği ve bilgeliği. Öyle sıradan güzellik olsun diye yazılmış şiirler de değil. Hele bir şiir vardır ki kendisinden sonra asırlar boyu, hatta günümüzde bile peşi sıra kalem oynatılmıştır nazireler yazılmış, tahmisler yazılmış. O vadide epey söz söylenmiştir. Bu meşhur sıhhat gazelidir. Sıhhatin, nefesin, canın bir emanet olduğu vurgusuyla benzersiz bir şiir kalemi alan merhum şair Kanuni Sultan Süleyman, tabi şair olarak ismi Muhibbi, herkesçe bilinen şu beyt ile girmiş gazele halk için de muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Bu kadarı hayli bilinir de, dört beyti daha vardır. Saltanat dedikleri ancak cihan kavgasıdır. Olmaya bahtu saadet dünyada vahdet gibi, Ko bu ay ayşu işret için kim fenadır akıbet, Yarı bakî ister isen olmaya taat gibi, Olsa kumlar sayısınca ömrüne haddü adet. Gelmeye bu şişeyi çarh içre bir saat gibi, Ker huzur etmek dilersen, ey muhibbi fari ol, Olmaya rahat makamı, kuşeyi uzlet gibi. Şimdi dediğim gibi başta sıhhatin, nefesin, canın emanet olduğu ve çok kıymetli nimet olduğu, cihan devletine padişah olmanın da üstünde olduğunu anlatıyor. Hakikaten Beyti şöyle bir anlamaya dikkat kesilirsek, şunu göreceğiz. Devlet etmek, devletin başında bulunmak sevimli, cazip görünebilir. Zaten insanoğlu böyledir. Her neye sahip değilse kıymetli olan odur diye düşünür. Ölüler zannediyor ki diriler her gün helva yiyor. E öyle mi? Yani Bu hayatın içinden çıkar gider ama orada bile sanki herkesin neşesi yerinde gibi gelir. İşte ben Böyle büyük bir devletin başında bulunan biri olarak söylüyorum, dikkat edin ey okuyucu, ey akıl sahibi, sana söylüyorum, bir nefes sıhhat devletten üstündür diyor. Çünkü emanettir. Cenab-ı Hakk'ın verdiği, korumakla vazifeli olduğumuz emanettir. Hesabı vardır. Saltanat dedikleri ancak cihan kavgasıdır. Olmaya bahtü saadet, dünyada vahdet gibi. Çok kritik bir ikazda bulunuyor merhum şair. Saltanat dediğiniz şey, öyle imrenilecek bir şey olmak şöyle dursun, bir kavgadır, bir gürültüdür, bir huzursuzluktur. Saltanat dedikleri ancak cihan kavgasıdır. Olmaya bahtü saadet, dünyada vahdet gibi. Birlik gibi, vahdet birlik demek, bir saadet, bir baht yoktur cihanda diyor. Tabii kastedilen birlik her manada. Özde, sözde, hayatın bütününde, ailede, millette, devlette ve bütün insanlıkta. Birlik kesretin zıddı, kargaşanın, dağınıklığın, çokluğun zıddı olarak birlik. Elbette dinde, imanda da birlik. Allah bir, şeriki yok. Hüvelbaki anlayışını kelimeyle çok güzel ifadeye koyuyor. Ko bu ay şu işret için kim fenadır akıbet. Yarı bakı ister isen olmaya taat gibi. Ayş ve işret. Toplu yaşama, bir arada olma, ilişkiler ağı içinde, bir network içinde olma. insanlarla girdisi çıktısı olma. Filan demektir yani. İşret ve ayş. Eğlence demektir, gösteriş demektir. Bütün bunları bırak diyor. Ko bu ayşu işreti. Çün kim fenadır akıbet? Çünkü kaybolucudur, fanidir, bir değeri yoktur, üzerinde durmaya değmez. O halde alternatifini söylemesi lazım. Ayşe ve işreti terk edeceksek ne lazım? Bize ola lazım olan ne? Kobu ayşe işreti çün kim fenadır akıbet? Yarı bakıyı ister isen olmaya taat gibi, iyilik gibi, sevap gibi, kalıcı dost yoktur. Senin gerçek dostun yaptığın iyiliklerdir. Çünkü bu dünyada bedenin var, toprağa aittir, er ya da geç, ait olduğu yere döner. Ruhun gider ilgili yere, yerine yükselir. Hani şair demişti, sen aşağı ben yukarı, yani yolculuk başlıyor diyor, bedenine hitap ediyor. Sen aşağı ben yukarı. Bunlar senin değil, ne bedenin ne ruhun, senin olan, yaptıklarındır, yapıp ettiklerindir. Eden kendine eder ya, işte taat diyerek ona işaret ediyor. Yarı baki ister isen, olmaya taat gibi, kalıcı dost istiyorsan taat gibisi yoktur. O dönemin bir usta şairi, asıl adı İlyas olan aşkı merhum. Şimdi yarısını geçtik, beş gazi beytten üçünü okuduk ya, bu, beyt, bu gazele çok güzel bir tahmis yapmıştır, ondan da söz edeceğim kısaca ama Özellikle bu beyt üzerinde yaptığı tahmis yani eklediği üç mısra ile oluşan beşli kıta, beşli kıta çok ciddi esaslı bir hayat düsturu olarak, bir işaret levhası olarak gözümüzün önünde, kalbimizin merkezinde her dem bulunsa iyi olur. Hepimize iyi gelecek bir şifa, bir reçetedir. Ko bu ay şu işret için kim fenadır akıbet, yarı bakı ister isen olmaya taat gibi. O konuya daha sonra temas etmek üzere kanuni merhumun gazelini tamamlıyorum. Olsa kumlar sayısınca ömrüne haddü adet, gelmeye bu şişeyi çarh içre bir saat gibi. Çok ustaca tanzim edilmiş. Beyt'te geçen kelimeler, kum, saat, cam, şişe hepsini bir araya getirdiğiniz zaman bir kum saati resmi çiziliyor kelimelerle. Kelimelerle resim çizmek herhalde böyle bir şey olsa gerek. İşte o kum saatinin üst haznesinde bulunan kum taneleri saymak mümkün mü kum tanelerini? Yani binler on binler ya hesaba gelmez. Kadar ömrün olsa bile ayrılık vakti geldiğinde ömrün sana bir saat gibi gelmeyecek. Hayat hayaldir diye muhteşem bir ders veriyor bize. Son beytte de imzasını atarken ger huzur etmek dilersen ey muhibbi fari ol Olmaya rahat makamı köşeyi uzlet gibi diyor. Huzur bulmak istiyorsan bunun çaresi gösteriş, kalabalık. Efendim, herkesçe tanınıp bilinmek değil. Tersine uzlettir diyor. Uzlet gibi yani köşeye çekilmek, kendi başına kalmak gibi bir rahat yoktur diyor. Hani derler ya dost istersen Hazreti Allah yeter derler ya işte ona işaret yapıyor. Uzlet dediği odur. Bunu söyleyen adam bir tekkede boynu bükük bir derviş değil. Bu adam cihan padişahı. Ordular sevk eden bir adam. İşaretiyle on binlerce insan yürüyor. Fetihler yapıyor. Ömrünün son günlerinde dahi harpteydi. Hem de ta Avrupa işlerinde ziget vardı. Orada can verdi. Ama bu kadar tantanalı bir hayatın ortasında o hayatın başrolü, başrol oyuncusu olan şairimiz uzlet gibi rahat yoktur diyor. Yalnızlığı, sadeliği, kendi başına olmayı, Rabbi ile baş başa olmayı rahatın ve huzurun yegane mekanı olarak gösteriyor bize. Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Kişisel gelişimin beş asır önceden hem de sultan kimliğiyle kanuniden anayasasını dinlediniz sevgili izleyiciler. Bu hususa dikkat istiyorum. Emin olun buna değer. Kelimeler bize yabancı diye serin durmayalım meseleye. Neticede bizim kelimelerimizdir. Biz kendimizi böyle ifade ediyoruz. Bu konuda biraz daha söz yürüteceğiz kısmetse. Vesselam.